Böyle bir kabak döktük, böyle bir tane. Pırıl pırıl çıktı. Aynı anda döktük. Sonra da kapağını çıkarıyoruz. Biliyorsunuz başka tozlarda kırılma ihtimali yüksek. Bunda değil. Böyle eğimli olduğu için bu taraftan ileri doğru çıkarıyorsunuz. Böyle. Ondan sonra bunun şurada bir geçme yeri var şöyle. Buraya geliyor. Böyle kapatıyoruz. Ve bakıyoruz. Kapak beyaz. Bura kirli beyaz. Aynı anda döktük. Neden olabilir? Şimdi sebebi şu. Bu obje küçük. Küçük obje daha çabuk kurur. Beyazlar yani. Bu büyük obje daha geç kurur. Yani obje büyük olduğu için içindeki suyu atacak, kuruyacak. Sebebi o. Büyük olması. Yoksa her ikisi de aynı toz bunun. Bana şunu diyen de oldu. Hocam yolladığınız hediyeler bembeyaz. İşte bana gönderdiğiniz toz kirli beyaz, farklı bir toz mu gönderdiniz diye soran da oldu da öyle bir şey yok yani. Bir kalıbın içinde olsa bile, kalıbın içinde olsa bile geç donar. Küçük objeler daha erken donar. Yani büyük objeler dört beş gün e, sabretmemiz gerekiyor. Durdukça, rafta durdukça güzelleşiyorlar yani. Gün geçtikçe.